Bakayım Enes ne demiş Enes. Hmm, nerede? Meksika sınırında kaçak Türkler. <laughs> Aha, buna bir bakalım abi.
Merhaba, keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Bugün ana akım medyada çok fazla göremeyeceğiniz
Bu arada bana Instagram'dan bir sürü mesaj geliyor, haberiniz olsun. Abi yardım eder misin? Meksika'dan falan. Manyak mısınız abicim? Benim gibi adamdan mı yardım istiyorsunuz kaçak bir şekilde bir iş yapmak için? Neyse, e, yapmayın. Meksika'nın sınırı çok tehlikeli. Gelen Türkler var biliyorum.
bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Neden çok fazla konuşulmuyor derseniz, ülkenin itibarı açısından çok yaralayıcı bir konu bu. Meksika sınırından Amerika'ya kaçan Türkler. Aslında bu yıllardır devam eden bir şey. Yalnızca Türklerin yaptığı bir durum da değil. Güney Amerika'daki ülkelerden Meksika sınırını kullanarak Amerika'ya geçmek. Şimdi Meksika'da Türkiye'ye vize uygulamayan bir ülkeydi. Sonra e-vize muhabbetleri ortaya çıktı. Ancak e-vize alması da o kadar zor değil. Ve bu açığı kullanan Türkler öncelikle Meksika'ya gidip kendini turist gibi gösterip hemen ardından Meksika sınırında geçerek Amerika'ya kapağı atıyorlar. Hatta bu durumla alakalı Donald Trump çok sert önlemler alınacağından falan bahsetmişti. Çünkü nasıl oluyor bilmiyorum ama o on on beş metrelik duvarlar bile aşılabiliyor. Aslında bazı tahminlerim var. Güney Amerika'da genellikle işler rüşvetle döner arkadaşlar. Ve bazı Facebook gruplarına girdiğiniz zaman bu konularla alakalı işte Meksika sınırı üzerinden Amerika'ya göç etme falan. Orada bir takım insan kaçakçıları ve bu konuyla alakalı size yardımcı olabilecek, tabii ki büyük meblağlar karşılığında insanlar göreceksiniz. Anladığım kadarıyla on beş bin dolarla yirmi beş bin dolar arasında değişiyor. Sizi bayağı Meksika'ya kadar getiriyorlar. Daha sonrasında sınırdan geçmenize de yardımcı oluyorlar. Öyle tahmin ediyorum ki sınır muhafızlarına bunların görmezden gelinmesi için bir para veriliyor ya da bazı kör noktalar var, oralardan geçiriyor ama ben kör noktalar olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü koskoca Meksika ve Amerika sınırdaki bu kör noktaları fark etmiyor da birkaç tane insan kaçakçısı fark ediyor. Bunlar çok
Yo Enes, bayağı kör noktalar var. Bayağı kör noktalar var ama onlar çok zor, aşılması zor ve çok karteller var. Amerika kısmındaki e, polislere, işte federal ajanlara rüşvet falan veremezsin. Ama o kör noktalar var. Onun bazı yönleri var, yöntemleri var insanların girip çıkabildiği. O şekilde o muhafızlar falan yardım ediyor. Orada işini bilenler. Ama kör noktalar var abicim. Yani hiç böyle bir duvarın, hiçbir şeyin olmadığı, tamamıyla açık yerler var. Ama geçilmesi çok zor yani. Hiç kimse sana şey yap yani işte dağlık, taşlık, uçurumlar, deresidir, suyudur falan, bundan dolayı geçmesi çok zor.
inandırıcı şeyler değil. Şimdi bazı çarpıcı verilere gelmek istiyorum. Bu çünkü öyle alelade yapılmış bir video değil. Gerçekten bazı verileri gördüğümde artık bu konu hakkında konuşmanın sırası geldi diye düşündüm. Çünkü Amerika'da bile gündem olmuş bir şey. Daha geçen günlerde Voice of America, yani Amerika'nın Sesi isimli gazete, Meksika A B D sınırında daha önce hiç görülmemiş bir şekilde Türklerin kaçak şekilde A B D'ye geçmeye çalıştığını görüyoruz haberini paylaştı. Öyle ki Meksika sınırından Amerika'ya giren Türk vatandaşların ve bunlar sadece yakalananlar arkadaşlar. Sayılarına baktığımız zaman iki bin yirmi yılında iki bin, iki bin yirmi bir yılında beş bin kadar, iki bin yirmi iki yılında ise yirmi beş bine yakın insanın yakalandığını görüyoruz. iki bin yirmi üç yılında bu sayı büyük ihtimalle daha da fazla artacak. Çünkü artışlar öyle iki kat falan değil, bayağı geometrik olarak artıyor. Öyle ki seçimden sonra eğer ki bir kayıp yaşanırsa daha da bu kaçak geçişlerin ya da ilticaların artacağını varsayıyorum. Bu verilerin tabii ki bir kaynağı var. Ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Bildiğiniz Amerika'nın oluşturduğu bir site. Oraya girip citizenship kısmından Türkiye'yi seçip hangi ayda kaç kişinin girdiğini, hatta kaçının tek kaçının ailesiyle beraber geldiğini bile görebiliyorsunuz.
Vay be. Şuna baksana.
Total sayıya baktığımızda ise otuz bir bin dört yüz seksen beş kişi Meksika sınırından A B D'ye geçmiş Türk olarak. Bunların arasında doktorlar, mühendisler ve avukatlar da var. Başka bir çarpıcı veriye geldiğimizde ise A B İltica Ajansı'nın açıkladığı verilere göre Türkiye'den iltica başvuruları iki bin on dörtten bu yana en yüksek rakama ulaştı. Türkiye başvurularda Afganistan ve Suriye'nin ardından üçüncü sırada. Bunlar tabii ki çok çok üzücü haberler arkadaşlar. Bir başka habere geldiğimiz zaman biz nasıl Suriyeli akını diyoruz. Teksas Sınır Muhafız Müdürü de Türk akını yazan bir görsel eşliğinde yaptığı paylaşımda sınır güvenliği ulusal güvenlik, sınır muhafız ekip
Bakayım ne diyor. Vay. Beş Türk.
ekiplerimiz kırk beş farklı ülkeden gelen kaçak göçmenleri yakalayarak büyük bir iş başardılar.
Üzülüyorum ya.
Ekibin yakaladığı kaçaklardan beş tanesi Türkiye'den geliyordu dedi. Yani yurt dışında da bize olan bakış açısı, Türklere karşı olan bakış açısı artık ha bu mültecidir, bu sığınmacıdır, bu ülkesinden kaçmak istiyordur, bu burada illegal şeyler yapıyordur şeklinde gittikçe değişmeye başladı. Bundan on sene, on beş sene önceki Amerika'daki ya da Avrupa'daki Türk algısıyla bugünkü algı tamamıyla farklı. Bunu zaten veriler üzerinden de görebiliyoruz. Sayılar üç beş sene öncesinde iki bin iken
Yayın kapalı mı gözüküyor? Ne diyorsun? Aleykümselam Devran. Yok abi. Tamam. Tamam, devam edelim.
bugün otuz binlere, kırk binlere çıkmış durumda ki bu artarak devam ediyor dediğim gibi. Tıpkı Suriyelilerin yaptığı gibi, Afganların yaptığı gibi Meksika sınırından geçen bazı Türkler de bu olayları kaydediyorlar ve sosyal medya hesaplarından paylaşıyorlar.
Amerika'dayız beyler. Azadi kardeşim sayesinde Amerika'dayız. Şu an Amerika topraklarındayız. El sallayın beyler.
Bu olayları duyunca tabii ki çok üzülüyorum ama aynı zamanda sinirleniyorum da. Çünkü bugün mesela ben gelişmiş bir ülkeye gittiğim zaman, özellikle Kore'ye giderken bu durumu yaşamıştım. İnsanların bana söylediği şey, en azından orada yaşayan ve illegal olmayan Türklerin, lütfen işte Güney Kore'de Türklerle çok iletişime geçme, çok muhabbette bulunma. Neden diye sorduğumda çünkü illegal yaşıyorlar demişti. Ve ben Kore'de gerçekten bunu bilerek Türklerden uzak durarak yaşamaya çalıştım. Bu ne kadar acı bir durum yani. Türk gördüğünüzde kaçıyorsunuz. Normalde sarılmanız, muhabbet etmeniz gerekirken. Ve oradaki Türkler de zaten diğer Türklerden korkuyor. Mesela çok ilginç bir olay anlatayım
Çok garip değil mi?
Kore'de başıma gelen. Bir gün Hongdae'deydim, işte döner yiyecektim. Yeni bir dönerci açılmıştı oraya. Girdim içeri ve çalışanın suratından anladım Türk olduğunu. İngilizce aksanı da zaten bağırıyordu ben Türk'üm diye. Ve Türkçe sipariş vermek istedim. İşte Türkçe biliyor musun diye sordum. İşte no no falan yaptı, geçiştirdi ama ben anladım Türk olduğunu. Bana siparişi verdikten sonra böyle hafif gözükmeyen bir yere oturdum ama hala adamın ne yaptığını falan görebiliyorum. Yemek yerken fark ettim, arkadaşlar arasında yine Türkçe konuşmaya devam etti. Şimdi adam neden bunu yapıyor? Neden bana Türk
Ben bunu hiç duymadım ya. Bunu ilk defa duyuyorum. Ee, Türkçe konuşmaya çalışmış başka bir Türk'te. O da yok, e, konuşmamış yani. Bu Kore ile alakalı bir şey. Amerika'da böyle bir şey yok.
olduğunu söylemiyor? Çünkü sanıyor ki ben onu ihbar edeceğim. Adam çünkü kaçak çalışıyor arkadaşlar. Ve işte yıllar boyunca bu şekilde paranoyak bir hayat sürmek zorunda kalıyorlar. Ne kadar acı. Bunun yanı sıra dediğim gibi Facebook'ta bir sürü grup var. Ve bu grupların özellikle Kanada ile alakalı olan bir tanesinin içine girdim. Birkaç tane S S göstermek istiyorum. Tabii ki sansürleyeceğim isimleri ama insanların ne kadar zorluklar çektiğini de buradan anlamış olun. Çünkü dediğim gibi bazı insanlar o sınırı geçtikten sonra her şeyin cennet gibi olacağını, hiçbir problemin kalmayacağını sanıyorlar. Bu insanların hepsi illegal bir şekilde geçmişler oraya ve birçoğu iş arıyorlar, bulamıyorlar.
Ben her zaman söylemişim sizlere arkadaşlar. Her zaman. Amerikalı Aynasız'ı ilk, ilk açtığımdan şu güne kadar hep söyledim. Amerika'ya gelmek en kolay şey. Yani Amerika'ya gelmek zor. Ee, ama gelmek buraya kalmaktan çok daha, burada kalmaktan çok daha zor. Şey, e, e, kolay. Pardon. Gelmek çok daha kolay. Gelip de aslında burada kalabilmek marifet istiyor.
İllegal oldukları için çalıştırmak istemeyenler var. Ya da kalacak hiçbir yerleri yok çünkü hiçbir plan yapmadan oraya gitmişler. Bu da çok ayrı üzücü bir durum. Deport yeme ihtimalleri
Kafam karıştı. Benim de kafam karıştı. Dur tekrar anlatayım. Türkiye'den Amerika'ya gelmek normalde zor. Ama burada kalmakla, geldikten sonra burada kalmakla kıyasladığın zaman Türkiye'den Amerika'ya gelmek çok kolay.
var. O ülkeye hiçbir zaman girememe ihtimalleri var.
Kalmak zor.
Ama her şeyi bir kenara bırakıp işte on altı bin, on yedi bin dolar ödeyip bu şekilde ülkelere kaçak girebiliyorlar ki arkadaşlar bence çok korkutucu bir durum. Çünkü daha geçen günlerde Meksika sınırında bir kamyon kasasında kırk altı tane göçmen cesedi bulundu. Ülke sınırları bir özel mülkü ifade ettiği için sen oraya illegal olarak girmeye çalıştığında insan hakları falan hikaye kalıyor. Dur emrini de tınlamazsan adamlar seni öldürebiliyor. Keza Meksika sınırında öldürülen, yaralanan birçok insan var. Bunların birçoğu haberlere falan da yansımıyor çünkü haber değeri yok arkadaşlar. Günde kim bilir kaç tane insan Meksika sınırında vurularak öldürülüyor ya da yaralanıyor ya da oradan hapse götürülüyor. Artık bilmiyorum neler olduğunu ama alınan risk gerçekten
<clears throat> Ya devam edelim.
inanılmaz. Evet, Türkiye'de durumların pek iç açıcı olmadığını biliyorum. Fakat Türkiye'de bir Suriye, Afganistan, bir Pakistan değil. O yüzden bu tarz bir riski insanlar nasıl alıyor? Gerçekten akıl tutulması. Çünkü yalnızca paran gitmeyecek. Yani sınırı geçerken yakalandığın anda vurulabilirsin, öldürülebilirsin, hapse gönderilebilirsin.
Polisler tarafından vurulmazsın.
Herhangi bir tehlike sunmadığın sürece vurma, vurulmaz.
Deport yiyebilirsin. Buna rağmen insanlar devasa riskler alıyorlar ve bu Türkiye'nin itibarını uluslararası alanda inanılmaz zedeleyen bir şey. Mesela bugün ben bir gezgin olarak Meksika'ya gitmeye çalıştığımda büyük ihtimalle içeri alınmayacağım.
Ha, bu ne lan?
Bunun farkındayım. Vizeyle bile almadıkları oluyor. Tamamıyla oradaki pasaport görevlisinin iki dudağının arasındasın. Ben şunu biliyorum. En azından şu anlık rotamda Japonya var mesela. Oraya gittiğim zaman beni en az bir saat sorgulayacaklar. İşte ben YouTube kanalımı göstermek zorunda kalacağım. Banka hesabımı bilmem ne mi. Gezdiğim ülkeler. Bakın ben gezginim diye bunu kanıtlamak zorunda kalacağım. Çünkü biliyorlar ki ben Türkiye'den geliyorum ve beni içeri alırlarsa orada kaçak yaşama ihtimalim var. Aynı şey Meksika için de geçerli. Hatta Meksika için daha büyük bir problem. Çünkü asıl hedef Meksika'da yaşamak değil, oradan Amerika'ya geçmek. Amerika'da zaten bu konu hakkında Meksika'nın üzerinde büyük bir baskı kuruyor. Bu insanları alma diye. O yüzden mesela Türkiye'den bir uçak kafilesi geldiğinde genelde yüzde doksanı alınmıyor arkadaşlar. Eğer Meksika'ya gitmek ve orada tatil yapmak gibi bir planınız varsa bunu ya uzun bir süre erteleyin ya da hiç yapmayın. Çünkü ülkeye alınmama ihtimaliniz çok çok yüksek. Ki şey diye de
Yani yuh. Eğer Meksika gibi bir ülkeye, zavallı ülkeye alınmıyorsan bu ne ya? Yani şey gibi bir şey, Afganistan'ın şunu demesi gibi bir şey yani. O Türk, biz Türkleri alamayız ülkeye. Bizim ülkemizi korumamız gerekiyor. Yani Meksika berbat bir ülke abi.
düşünüyorsanız işte benim param var, otel rezervasyonu yaptım, vizemi de aldım, işte temiz bir insanım. Yok ya, bunların bir mantığı yok çünkü zaten oradan kaçak geçenlerin de yaptıkları şey bu. Otel rezervasyonları var, vizeleri var, kendini bir yerde çalışıyormuş gibi gösteriyor falan. Her şey tamamıyla kolpa. O yüzden oradaki pasaport görevlisine kendini anlatmak
Ya Amerika'dan dolayı yazmış bir arkadaş. Tabii Amerika istemiyor. Amerika Meksika'nın sınırını korumasını istiyor. Amerika sınırda bir sürü Türkleri sürekli yakıyor, yakalıyorsa ya da Meksika devleti Türkleri yakalıyorsa Amerika'ya kaçmak için ister istemez Türkiye'ye kırmızı şeyi vuracak. <laughs> Yani burada Amerika'nın suçu yok. Amerika illegal kişilerin gelmesini istemiyor. Ki normal, kimse istemez.
çok çok daha zor bir durum. Öyle tahmin ediyorum ki Türkiye'nin itibarı böyle son yirmi otuz seneye baktığımız
Amerika Türkleri istemiyor mu? Türklerle alakası yok. Amerika illegal Türkleri istemiyor.
zaman ilk defa uluslararası alanda bu kadar yerlerde, yurt dışında ben Türk'üm dediğinizde çok uzun zaman sonra ilk defa bu kadar size art niyetle bakılıyor, kötü gözle bakılıyor, mülteciymiş gibi bakılıyor. Gerçekten çok acı bir durum. Bugün Türkiye'de Suriyelilere uygulanan muamelenin aynısını yurt dışında Türklere yapıyorlar ve çok çok üzülerek söylüyorum ama gayet de haklı sebepleri var. Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Bugün bu önemli konu hakkında konuşmak istedim çünkü
Valla Allah sonumuzu hayır etsin, doğru diyor. Ben e, Türkiye'den bayağı uzak kaldığım için ben bazı şeyleri bilmiyorum. Politikayı zaten fazla seven bir insan değilim de. Fazla yorum yapmamın sebebi bilmedim, bilmediğimden dolayı arkadaşlar. Twitch yayını açıyoruz ya her şeyi biliyoruz diye bir şey değil yani. Ben birçok şeyi bilmiyorum. Biliyorum gibi de davranmak istemiyorum. Şey, hani işaret dili değil mi?